ERA Koleji'nin yaz okulunu sevdim çünkü burada bir sürü aktiviteler var.
Sevdim, beğendim. Güzel bir yaz okuluymuş.
Hem de çok.
Yaz okulu güzeldi, beğendim.
Çok sevdim, çok hoşuma gitti. Çok sevdim, aşırı güzel.
ERA Koleji'nin yaz okulunda bir basketbol oynuyorum, sonra futbol oynuyoruz. Akıl oyunları, resim atölyesi, müzik atölyesi. Sonrasında yemeğe çıkıyoruz. İngilizce, yüzme, robotik kodlama gibi faaliyetler yaparak çok eğleniyoruz.
ERA Koleji'nin yaz okulunda eğlenceli aktiviteler var ve benim en sevdiğim aktivitelerden biri zaten yüzme. Diğer dersler de çok güzel. Basketbol, İngilizce, müzik.
Yüzüyorum, oynuyorum, koşuyorum. Böyle eğlenceli aktiviteler yapıyorum.
Yüzüyorum, basketbol oynuyorum, futbol oynuyorum. Futbol oynuyorum, yüzüyorum.
Yüzüyorum, basketbol oynuyorum, bilgisayarda işler yapıyorum.
Bunu seçmek zor çünkü bütün aktiviteler çok güzel. Ama en çok yüzme, satranç, spor atölyesi, Serdar hocamızla birlikte sokak oyunları, yarışmalar yapıyoruz ve futbol, basketbol dersini çok seviyorum.
Yaz okulunda bir sürü aktivite var ama benim en sevdiğim aktivite yüzme.
Futbol oynamak.
Yüzmek. Yüzmek.
En sevdiğim aktivite yüzme.
ERA Koleji'nin yaz okuluna tekrar gelmek istiyorum tabii ki.
Evet, çok isterim.
Evet, gelmek isterim.
Çok isterim.
Ben zaten geçen sene de buradaydım. Çok sevdim. O yüzden buraya gene gelmek istedim. Hatta eğitim öğretim yılında da buradaydım. Çok sevdim. O yüzden tabii ki gelmek isterim.